Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi iki gözümüzün çiçeği Wild Rift sonunda Türkiye sunucusunda resmi olarak kullanıma açıldı. Ben de hiç vakit kaybetmeden tıpkı Mobile Legends'ta nasıl yapıyorsak öğretici serilerimizde sizler için bilgilendirici videolar çıkarmaya çalışıyorsam aynı şekilde Wild Rift'te de buna devam etmek istiyorum. Hemen ilk öncelikle giriş ekranımızda bizi neler karşılıyor? Tamamen Türkçe olan, tamamen ayarlamaların yapılmış olduğu bu güzel içerikte sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumları tıpkı eskisi gibi cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi oyuna giriş yaptığımızda, hesabınıza girdiğinizde en başta muhtemelen sizleri zorunlu olarak birkaç öğretici moda sokacak. Siz bunları zorunlu olarak oynamak durumundasınız arkadaşlar. Bunları maalesef geçemiyoruz. Ortalama 3 seviye, 4 seviye oluyorsunuz bu görevleri tamamladığınızda. Daha sonrasında oyun size serbest bir şekilde hareket etme yetkisini veriyor. Yani istediğiniz oyun moduna istediğiniz şekilde girebiliyorsunuz. Tabii ki yine bazı kısıtlamalarımız mevcut. Oyuna giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi sol üst kısımda şöyle profilimiz bizi karşılıyor. Profilden oyun istatistiklerinize, karşılaşma geçmişinize, bakın burada en çok oynadığınız kahramanlara, bunların tüm bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Mobile Legends oynayan arkadaşlar için aynı oradaki gibi profil sekmesi bu şekilde bizi karşılıyor. Tabii ki çok daha efekt yönünden zengin bir menü. Yine aynı şekilde istatistiklerinize bakabiliyorsunuz. Tüm sezonlarda aynı Mobile Legends'taki gibi sezon sıfırlanma durumlarında da bunlar olacak. Bilginiz olsun. Aynı şekilde normal ve dereceli gibi buradan seçimlerinizi yapıp işte yapay zekaya karşı ne kadar maç oynamışsınız onu bile görebiliyorsunuz. Yine her zaman olduğu gibi yapay zekaya karşı oynadığınız oyunlar buradaki istatistiklerinizi etkilemiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ben gireyim oran kasayım vesaire gibi düşünmeyin boşuna. Yine istatistiklerden sonra burada başarımlar sekmemiz var. Ama gördüğünüz gibi 8. seviyede açılıyor. Bu başarımlar sekmesinde ne olacak derseniz oyunun bize vermiş olduğu birkaç görev var. Birkaç dedim, birçok.
Örnek veriyorum işte 5 kere penta attık ya da işte 30 kere rakip kulesini öldürdük vesaire gibi düşünün. Aynı Mobile Legends'taki arkadaşlar için söylüyorum. Tıpkı oradaki nasıl başarımlar vardı, aynı burada da o şekilde var. Ama 8. seviyeden sonra aktif oluyor arkadaşlar. Profilimiz genel anlamda bu şekilde görünüyor. Buradan sıralamamız görünüyor normalde ama 10 seviye ve üzerinde sıralı maçlar açıldığı için şu an biz derecesiz olarak görünüyoruz. Profilimiz bu şekilde. Ekstra olarak burada 2213 adet mavi özümüz var. Mavi öz de bizim kahraman satın almaya yarayacak parçalarımız. Bunlar Mobile Legends'la kıyaslarsak SP görevi görüyor. Burada da işte RP, Riot puanı burada vahşi çekirdek olarak adlandırılmış. İşte buradan gerçek para karşılığında oyun içerisinde avantaj sağlayabileceğiniz, avantajdan kastım şu, kesinlikle para harcayan ve para harcamayan arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Avantaj dediğim işte kostüm alabilirsiniz, ne bileyim ifade alabilirsiniz gibi gibi farklı şeyler. Ayarlar butonumuzu geldiğimizde bunları detaylı olarak açıklamayacağım. Çünkü bunu uzun bir öğretici seri olarak çekmeyi düşünüyorum. Tek tek bunları açıklarsam video çok uzun olur. O yüzden bunların hepsini ayrı ayrı bölerek anlatacağım. Tıpkı Mobile Legends'taki gibi kullanmanız gereken ayarları vesaire hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayarlar kısmımız bu şekilde. Burada bir posta kutumuz var. Gelen hediyeleri ve mesajları görebiliyoruz. Yine aynı şekilde görevlerimiz var. Buradaki görevleri yaptıkça oyun bize mavi öz veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekstra ödülleri de tabii ki olabilir. Yani sadece mavi öz veriyor, ben bunu yapmayayım gibi düşünmeyin. Gördüğünüz gibi mesela 6 seviye olduğumuzda bize oyun en iyi kahramanını hediye edecek. 7'de Vi, 8'de Nasus, 9'da Lux ve 10. seviyede Janna'yı veriyor. Onun yanında da açılan özelliklerimizi de görebiliyoruz. Yani öncelikle oyuna girdikten sonra arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Şuradaki ok işaretinde olan aktivitelere girdiğinizde öncelikle buradan verilen kahramanları incelemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu kahramanları oyun size ücretsiz bir şekilde hediye ediyor. O yüzden siz bu kahramanlara ekstra mavi öz yatırımı yapmayın arkadaşlar. Oyundan ücretsiz bir şekilde alacaksınız. Tamamen kullanabileceksiniz. Bilginiz olsun. Burada yine mesajlar kısmımız var. Gördüğünüz gibi burada ekli olan arkadaşlarımızla chatten mesajlaşabiliyoruz. Aynı zamanda şöyle bir durum da var arkadaşlar. Buradaki arkadaş sistemin kalabalık olma nedeni şu. Normalde bilgisayar üzerinden League of Legends oynayanlar bildiğiniz gibi aynı hesaplarıyla Burada yeni bir hesap oluşturabiliyorlardı. Oradaki hesabımdaki arkadaş listem şu an burada karşımda arkadaşlar. O yüzden oradaki arkadaşları bir nevi burada görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun ama kesinlikle iki ayrı platform, yani mobille bilgisayar üzerinden League of Legends oynayan birisinin eşleşme durumu imkansız. Yani tamamen iki ayrı platforma bölmüşler, bilginiz olsun. Dediğim gibi burada arkadaşları görebiliyorsunuz. İşte çevrim içi olanları, oyunda olanları veya hangi oyun modunu oynadıklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Solda marketimiz mevcut. Buradan marketten şampiyon, kostüm, eşyalar, işte poro mağazası gibi birçok şeye erişebiliyorsunuz. Mağaza tamamen sola adapte edilmiş bir şekilde. Bir yanında sizin sahip olduğunuz mevcut eşyalar ve karakterler var arkadaşlar. Burada şampiyonlar, şampiyonlarınızın kostümleri, kişiselleştirme bölümünde gördüğünüz gibi bakın şöyle süslerden mesela işte böyle bir süsümüz varmış. İşte yanımızda gezinen bir şeyler var falan gibi abuk subuk değişik şeyler var. Görebiliyorsunuz. Burada totem görünümleri mevcut. Bunları yine değiştirebilirsiniz sahipseniz eğer. Ve hemen bir yanında da oyun içerisinde kullanabileceğiniz ifadeler arkadaşlar. Oyunu hiç oynamayan kişiler için bunlar ekstra bir güç, özellik gibi değil. Sadece görünüş amaçlı olduğunu söyleyebilirim. Daha önce Mobile Legends oynayan arkadaşlar için ise aynı Mobile Legends'taki gibi ifadeler mevcut arkadaşlar. Yine League of Legends oynayan arkadaşlar zaten şu anda muhtemelen bu videoyu izlemiyorlar. O yüzden ekstra değinmek istemiyorum. Buraya geldiğimizde arkadaşlar bakın şu üçüncü kısma geldiğimizde sahip olduğumuz kahramanların item dizilimlerini, rünlerini ve büyülerini düzenleyebildiğimizi görüyorsunuz. Şunu öncelikle söylemek istiyorum. Genel olarak oyunun size vermiş olduğu rünler genel olarak mantıklı. Yani oyun içine güzel bir şekilde adapte edilmiş. Ancak bazı hero'larda tabii ki farklılıklar olabilir ya da sizin oyun tarzınıza göre değişebilir arkadaşlar. Özellikle rünler açısından bahsetmem gerekirse kesinlikle bakın üstüne basa basa söylüyorum. Kesinlikle rünlerinizi kendi oyun stilinize göre adapte edin arkadaşlar. Yani bu rünleri belli bir seviyeden sonra kendinize göre dizebiliyorsunuz. Onun düzenlemesini yaparken tamamen kendi oyun tarzınıza göre açın abi okuyun. Yani bakın ne verdiğini görebiliyorsunuz. Açın okuyun ve sizin oyun stilinize, o kahramanda sizin oyun stilinize en uygun olacağını düşündüğünüz ürünü seçin arkadaşlar. Büyü olarak zaten tek tek anlatacağım hepsini.
Tek tek anlatacağım. O yüzden burayı da hızlı bir şekilde geçiyorum. Hemen bir yanına geldiğimizde bu şekilde arkadaşlar bir skor tablosu mevcut. Bakın hem şampiyonları görebiliyoruz hem de derecelideki sıralamayı görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu hemen şöyle bakın, gördüğünüz gibi skor tablosu arkadaş listeniz içerisindeki, yani sizin arkadaşlarınız içerisindeki en çok işte rütbeye sahip olan ya da şampiyonlar olarak, mesela Garen şampiyonunda burada 82 derece puanı var. Şu an benim arkadaş listemde en yüksek puana bu arkadaşım sahipmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani bu zaten sunucu birincisi galiba. Bakalım hemen şöyle inceleyelim birazcık. <coughs> Çünkü Wojtak benim arkadaşım, Wojtak benim arkadaşım değil abi. Blazeberry. Bakalım sunucuyu mu gösteriyor? Evet, sunucuyu gösteriyor abi. Aynen, sunucuyu gösteriyor. Bu sunucu sıralamasını gösteriyor arkadaşlar şampiyon. Dereceli de ise gördüğünüz gibi arkadaşlarımı gösteriyor. Yine aynı zamanda sunucu olarak özelleştirdiğimde şu an benim bulunduğum sunucuda en yüksek rütbeye sahip kişi gümüş 2'ymiş arkadaşlar. Buradan kendi sıralamanızı da dereceli kıvama geldiğinizde görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde buradan çantamıza geliyoruz. Burası bizim çantamız. Oyundan kazandığımız her türlü hero, her türlü kostüm, her türlü işte ifade, aklınıza gelen her şey bu çantaya geliyor arkadaşlar. Bu çantanın üzerine tıklayarak kullanıyorsunuz. Ben hepsini kullandığım için şu an size göstermem mümkün olmuyor. Ancak mesela burada bir item olsa üstüne tıklayıp hemen sağ alt kısımda kullan butonu çıkıyor ve oradan onu kullanabiliyorsunuz. Bildiğimiz çanta. Burada da günlük görevlerimiz var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada ne demiş? Takım arkadaşlarına beğeni gönder. 3 oyun sonunda bir veya fazla oyuncuyu beğen demiş. Eğer ki bunu yaparsak bize burada gördüğünüz gibi haftalık puan veriyor. Bu haftalık puan da yukarıdaki çizelgeyi dolduruyor arkadaşlar. Bu çizelgede bu kapsülleri açıyor. Kapsüllerden işte 150 mavi öz, 10 tane pora parası. Burada da gördüğünüz gibi seviye atlamamıza yarayan XP veriyor arkadaşlar. Bu şekilde bu görevleri de tamamlayarak daha hızlı ilerleme kaydetmiş olursunuz. Yine son olarak videoyu bitirmeden önce play tuşuna bastığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Özel modumuz, talim modu yani eğitici mod. Talim modunda eğitim ve antrenman yapabiliyorsunuz. Normal modda da oyunculara karşı veya botlara karşı, yapay zekaya karşı oyunlar oynayabiliyorsunuz. Bir solunda hemen gördüğünüz gibi dereceli kısmı var. Burada 10. seviyede aktif olacağını söylüyor. Yani 10 seviye olmadan maalesef ranked kasamıyorsunuz arkadaşlar. Zaten sizlere tavsiyem rank kasmak için hiç acele etmeyin. Eğer ki oyunda Gerekli bilgilere sahipseniz tabii ki 10 seviyeden sonra rank kasmaya başlayabilirsiniz. Ama tamamen oyun düzeninizi oturtun. Çoğu kahramanı tanıyın olabildiğince, çünkü oyun size kahraman dağarcığını geniş tutmuş. Yani birçok ücretsiz kahraman kullanabiliyorsunuz. Tanıyabildiğiniz kadar tanıyın. Ondan sonra kendinizi geliştirmeye çalışın arkadaşlar. Evet, bu videoda anlatabileceklerim bu kadar. Mobile Legends haricinde de Wild Rift videoları kanalımda olacak arkadaşlar. Dediğim gibi haftanın belirli günlerinde bu şekilde inceleme ve rehber videoları ile karşınızda olacağım. Yine aynı zamanda karakter öğreticilerinden tutun sıralı oyunlara, klasik oyunlara birçok içerikle, Wild Rift içeriğiyle karşınızda olacağım. Bilginiz olsun. Destek olmak adına videoya bir like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan ilk siz haberdar olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.